Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah 10.30'da KLAS FX'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, CFD ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. KLAS FX'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun.
Herkese merhaba. KLAS FX Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu Güne Başlarken programına hepiniz hoş geldiniz. Tüm yatırımcılarımıza ve takipçilerimize bol kazançlı bir gün dileyelim. Özellikle tabii ki gündeme bomba gibi düşen Amerikan Başkanı Donald Trump'ın testinin pozitif çıkması konusuyla başlayıp ardından da tarım dışı istihdam gibi günün önemli gelişmelerini aktarıyor olacağız ve sorularınızı yanıtlıyor olacağız. Şimdi biliyorsunuz münazara gerçekleşirken Trump ile Biden arasındaki konuşmada Biden'ın Trump'a bir eleştirisi vardı. Binlerce kişiyi, 25 binden fazla kişiyi miting alanına topluyorsun. Daha sonra Burada konuşma gerçekleştirip bunun havasını atıyorsun ama bütün insanları tehlikeye atıyorsun. Zaten en başından beri bu konuyu ciddiye almamıştın şeklinde bir eleştirisi vardı. Ancak Trump'ın karşılığı burada özellikle seni dinlemeye gelmiyorlar, benim konuşmamdan heyecan duydukları için geliyorlar ve biz önlemlerimizi alıyoruz, maske takılıyor ve belirli bir mesafede bu konuşmalar izleniyor şeklinde cevap vermişti. Ancak o konuşmada yer alan kendi danışmanının testinin pozitif çıkmasının ardından Trump ve eşi Melanie'nin de testleri pozitif çıktı. Şimdi bu görüntü içerisinde şunu düşünmekte fayda var. Amerika Başkanı'nın testinin pozitif çıkmasıyla beraber bir ay sonra gerçekleşecek olan ve şu anda halihazırda oylamanın başladığı Amerikan seçimlerinin nasıl problem yaşayabileceği konusu. Şimdi birincisi, Boris Johnson bir ay boyunca virüsü atlatamamıştı. Donald Trump Boris Johnson'dan daha yaşlı ve belki de fiziki olarak savaşmaya çok da meyilli olmayabilir. Ne kadar sağlığı iyi durumda bilmiyoruz ama daha önce biliyorsunuz defalarca sağlığıyla alakalı problemlerin olduğuna yönelik açıklamalar gelmişti. Daha doğrusu iddialar gelmişti. Ama sonuç itibariyle üzerinden hızlıca geçildi. Şu anki görüntü içerisinde minimum 2 hafta boyunca zaten Trump seçim kampanyalarına sadece video konferans yoluyla bağlanıyor olacak. Karantina altında olacak eşiyle birlikte. Tabii ki şunu unutmayalım. Bu süreç içerisinde hali hazırda yapılan açıklamalar Trump'ın belki de bunu kullanıyor olduğu, yani Trump'ın testinin pozitif çıkmasını kullanıyor olduğuna yönelik de söylentiler var. Bu ne kadar gerçekçi bunu bilmiyoruz ama bir diğer konu fazlasıyla dikkat çekici bir konu. O da Amerikan medyasından yapılan açıklamalarda, haberlerde gördüğümüz kadarıyla bir önceki seçimlerde zaten çok dikkat çekmişti hatırlarsanız. Hillary Clinton'ın yanında durmak yerine fotoğraf çekilirken kasten arkasında duruyordu hatırlarsanız. Hillary Clinton'ın boyu nedeniyle işte Amerikan başkanı böyle pasif görünmez, Amerikan başkanı işte böyle uzun, heybetli ve daha güvenilir olur şeklinde mesajlar vermeye çalışıyordu sürekli halde. Söylemlerinde de bu yer alıyordu, hareketlerinde de yer alıyordu. Dolayısıyla Bu gibi görüntülerde Trump'ın doğrudan, hatırlarsanız zaten bu münazara gerçekleşirken de aynı şeyi yapmıştı. Uykucu Joe, bunamış Joe sürekli bu şekilde açıklamalar yapıyordu. Ve sürekli halde küçük düşürücü söylemlerde bulunup kendisini daha yüceltiyordu. Şimdi testinin pozitif çıktığını görüyoruz. Eğer semptomlar varsa bu semptomların nasıl ilerleyeceği ve Trump'ın da ne kadar bununla savaşabileceği büyük büyük önem arz ediyor olacak. Eğer bir ay boyunca yine Boris Johnson gibi karantina altında kalacaksa çok daha büyük problemlerle karşı karşıya kalınır. Piyasa bu durumu hızlı bir şekilde ons altın tarafında alım gerçekleştirerek değerlendirdi. Açıklamanın gelmesiyle birlikte hızlı bir şekilde 1900 doların üstüne taşındık. 1921 ve 1944'e doğru atakların genişleme ihtimali söz konusu olabilir. Gümüş tarafına baktığımız zaman burada da yukarı yönlü fiyat hareketinin 24.45'e doğru ilerleme ihtimali söz konusu. 24.45 aşıldığı takdirde 26.20'ye doğru genişleyen bir seyirle karşı karşıya kalınabilir. Şimdi rasyo konusunda şöyle bir açıklama yapalım. Şimdi birincisi daha önce de bu açıklamaları gerçekleştirmiştik. Gümüşün daha fazla değer kazanımı göstereceğini uzun vadede ve rasyomuzun da aşağıda seyretmeye devam edeceğini aktarmıştık. Bu yöndeki düşüncelerimiz korunmasıyla birlikte tabii ki 74.89'ların altına göreceğimiz sarkmalar daha sağlıklı olan uzun vade için görüntüler diyebiliriz. Hala biz 92'nin altında seyrediyorsak orta vadede bu senaryoyu bozmadan ilerlemeye de devam edeceğiz çok doğal bir şekilde. Şimdi gümüş tarafındaki bu görüntüyle beraber ons altın tarafında tabii ki alıcılı atakların görülmesiyle beraber unutulmaması gereken konulardan bir tanesi bugün açıklanacak istihdam verileri ve tarım dışı istihdamda Bloomberg anketine katılmış olan ekonomistlerin beklentileri 875 binlik bir sonuç elde edileceği yönünde. Dün de zaten açıklamasını yapmıştık ama bugün 1 ve 6 saatlik etkilerine değiniyor olacağız. Aynı zamanda işsizlik oranında %8.2'lik bir görüntü bekleniyor. Bir önceki aya kıyasla iyileşme bekleniyor. Ortalama saatlik kazançlar verisinde ise %0.2 ile bir önceki döneme kıyasla hafif bir geri çekilme bekleniyor. Burada unutulmaması gereken konulardan bir tanesi de okulların açılma süreciyle alakalı yaşanan problemler ve aynı zamanda vizelerde de Trump hükümetinin uyguladığı politikalar çok doğal olarak işsizlik oranındaki veya tarım dışı istihdamdaki yine iyileşmeyi kısıtlayan hareketler olduğunu, bu kararların çok dikkatli bir şekilde takip edilmesi gerektiğini ve tabii ki çok doğal olarak da verilere yansımalarının görüleceğini söylemekte fayda var. Zaten açıklamaların ardından da beklentiler 875 bin olarak oluşturuldu. Normal şartlarda eğer bu kategoride değişim söz konusu olmasaydı yüksek ihtimalle 1.2 milyon gibi bir sonuçla karşı karşıya kalabilirdik. Ama şu anki görüntüde biraz daha bir önceki döneme göre aşağıda sonuç bekleyebiliriz. Şimdi bu verinin fiyatlamasına dönecek olursak tabii ki bu noktada kestirebilmemiz oldukça zor, Trump'ın testinin pozitif çıkması nedeniyle, ama yine de daha önceki verilerde nasıl bir sonuçla karşılaştığımızı görelim. Şöyle son 5 veriyi ele alarak incelediğimiz takdirde gördüğünüz gibi 1 saatlik periyotta ons altın tarafına etkisi %0.2'lik bir negatiflik katıyor. Geri çekilmelere sebebiyet vermiş. Bunlardan önemli olanlarından bir tanesi şurada kırmızı çizgiyle görmüş olduğunuz pozitiflik katan %0.1'lik bir pozitiflik katan 7 Ağustos'taki verilerdi. Unutmamakta fayda var. 1 saatlik görüntüde bu şekilde ama 6 saatlik görüntüye baktığımızda aynı sonuçla karşı karşıya kalmayabiliriz. Gördüğünüz gibi 1 saatte yükseliş gösteren 7 Ağustos verisi daha sonra 6 saatlik periyotta çok ciddi bir şekilde geri çekilme gösterip bu kez %1'lik bir düşüş yaşatmış ons altın tarafına. Dolayısıyla her iki yönde de fiyat hareketinin gerçekleşebileceği 1 saatlik 6 saatlik periyotlarda çok daha farklı bir görüntüyle karşılaşabileceğimiz bir senaryo elimizde. Tabii ki Trump'ın testinin pozitif çıkması da yine aynı şekilde dengeleyici unsur ya da seyri destekleyen unsur olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Şimdilik yukarı yönlü seyrimizi sürdürüyoruz ons altın tarafında. Şimdi buradan parite tarafına geçecek olursak euro dolar tarafındaki görüntümüz hala 1.17.20 1.17.80 bandındaki seyri korur nitelikte. Çok çok yakınız 1.17.20'ye. Geri çekilmeler bu seviyenin altına derinleştiği takdirde daha önce konuştuğumuz gibi 1.16.52 seviyesinin kırılma ihtimalini değerlendirmemiz gerekecek. Dolar lehine fiyatlamalar ile zaten başlamıştık. Ancak Trump'ın testinin pozitif çıkması bir negatiflik kattı dolar tarafına. Akabinde tekrar dengelenme sürecine girmiş durumdayız paritede ve geri çekilmelerde 1.16.52 kademesi güncelliğini koruyor diyebiliriz.
Ülkemiz tarafında biliyorsunuz dolar TL yukarı yönlü fiyat hareketini sürdürüyor ve özellikle vaka sayılarının açıklanmasına ilişkin yapılan açıklamalar yurt dışında da yankı buldu. Bu durumun kategorize edilme sürecinde maalesef dünya standartlarına uymayan bir durumla karşı karşıyayız. Yani semptom göstermiyorsanız vaka sayılarına dahil edilmiyorsunuz gibi bir görüntüyle karşı karşıyayız. Çok doğal olarak da İngiltere, Polonya ve Türkiye'yi güven düzeyi yüksek olan ya da güven düzeyi sıralamasındaki bölgemizden bizi uzaklaştırdı ve çok doğal olarak kısıtlamalar getirmiş oldu. Bu görüntü de Türk lirası üstünde baskı yaratmaya devam ediyor. Yukarı yönlü fiyat hareketinin sürdürülmesi durumunda 7.80'in üstüne tekrar seyrin genişleyebileceğini hatırlatmış olalım ve orta uzun vadedeki zaten görüntünün korunduğunu belirtelim. Gram altın tarafına baktığımızda ise buradaki görüntümüz 474'ün aşılması, 480'e doğru seyrin genişlemesi yönündeydi. Ons altın tarafından destek bulmamız, 1900 doların aşılması durumuyla karşı karşıya kalmamız gerekiyor demiştik. Şu anki durumumuz bunu destekler nitelikte ve toparlanmanın devamında 480-487 bandı hedeflenebilir. Endeks tarafında S&P ile giriş yapalım. Diğer endekslere de geçiş sağlayalım. Bakın dünkü kapanışta hafif bir pozitiflik hakimdi Amerikan endekslerinde. Ancak vadelilerde Trump haberiyle birlikte çok sert bir düşüş gerçekleşti. 500 puanın üzerinde Dow Jones'un düşüş yaşadığını gözlemledik. S&P tarafında şu anda sadece 34 puanlık bir görüntü kalmış durumda. Gördüğünüz gibi geri çekilmeler tepki alımlarıyla karşılaştı. Ancak 50 periyotluk hareketli ortalamanın altındayız ve derinleşme devam ettiği takdirde 3212'ye doğru seyrimiz derinleşebilir. Burada Dow Jones tarafına fazlasıyla eğilim göstermemiz lazım. Dikkatli bir şekilde takip etmemiz lazım. Derinleşme 26.500'ün altına gerçekleşirse çok doğal olarak bizim daha önce konuştuğumuz Trump'ın sürekli halde aktarmış olduğu eğer ben kazanamazsam borsa çökecektir şeklindeki açıklamalarının Trump'ın testinin pozitif çıkmasıyla birlikte daha ön plana alındığının ve piyasanın bunu da fiyatlamaya başladığının göstergesi olacak. Unutmamak gerekiyor ve 26.500'ü takip etmek gerekiyor diyebiliriz. DAX tarafında da benzer bir görüntüden bahsedeceğiz. 12.450 seviyesinin test edilme durumunu dikkate almamız gerekiyor. 12.650'nin altındayız. 100 periyotluk hareketli ortalamamıza dokunduk ve akabinde tepki alımlarıyla karşılaşmış olsak da hala geri çekilme potansiyelimizin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. 12.450'nin altına görülecek sarkmalarda Alım fırsatlarının değerlendirilebileceğini, kademe alışlarının değerlendirilebileceğini aktarabiliriz. Hakan Bey de zaten bunu sormuş. Bu şekilde yanıtlamış olalım. Japon yeni soruları var. Japon yenini yanıtlayacağız. Şimdi Nurdan Hanım, Wirecard gibi bir durumla karşı karşıya kalınır mı? Açıkçası benzer bir durumla karşı karşıya kalınacağını düşünmüyorum. Yani %1000 civarında kayıplar yaşayan bir varlıktan, bir şirketten ve aynı zamanda endeksten çıkarılan bir şirketten bahsediyoruz. Dolayısıyla Apple gibi, Facebook gibi şirketlerin bu gibi durumlarla karşı karşıya kalması Amerikan ekonomisini de dünya ekonomisini de çok derinden sarsacaktır. Eğer böyle bir şey gerçekleşecek olsa dahi çok uzun yıllara yayılarak gerçekleşir. Unutmayalım lütfen, Facebook'un yaşadığı durumda daha önce verilen ifadelerde dahi daha yumuşak bir geçiş sağlanmıştı. Bu sebeple piyasanın hızlı bir aksiyon alacağını söyleyemeyiz. Şimdi gümüş tarafını yanıtladık. Teşvik paketi konusuna gelecek olursak bakın detaylarda şöyle bir görüntü var. Yaklaşık olarak 18 demokrat senatörün de zaten negatif yönde oy kullandığını gördüğümüz ve zaten fazlasıyla tartışmalı, hemen hemen 2 ayı aşmış olduğumuz bir teşvik paketinden bahsediyoruz. 2.2 trilyon dolar değerinde ve demokratların bile içerisinde ayrıştığı bir durumdan bahsediyoruz. Temsilciler Meclisi onay verdi doğru ama senatodan geçme ihtimali oldukça zayıf. Ve buradaki amaç problemli bir görüntü oluşturuyor. Yani 2.2 trilyon dolarlık teşviki onaylatalım. Kalırsa zaten Trump'ın başına kalacak, Trump seçimi kazandığı takdirde şeklinde bir görüş var. Yani bu düşünceyi aslında ön plana çıkaran bir görüş bu ve sonuç itibariyle altından kalkılması fazlasıyla zor olan bir bütçe görüntüsüyle karşı karşıya Amerika ve bir de üstüne teşvik paketleriyle eğer bu durum daha fazla körüklenirse tabii ki uzun vadede problem yaratmaya devam edecek. Dolayısıyla Cumhuriyetçilerin bunu kabul edebileceğini düşünmüyorum. Oylamada Senato'da zaten daha net bir şekilde görüyor olacağız. Şimdi bir diğer konu, Trump'ın seçilmemesi durumunda Biden'ın ufak bir farkla kazanması durumunda yüksek mahkemeye gideceğini söylemişti. Böyle durumlarda en az etkilenmek için dolarda mı yoksa emtialarda mı kalmak gerekir demiş bir takipçimiz.
Şimdi şöyle açıklayayım. Daha önce de söylemiştim, 2021'in ortasına kadar dolar tarafında önemli alım fırsatları doğacaktır ki zaten bu açıklamayı yaptığımızdan bu yana, yani yılbaşından bu yana halihazırda fazlasıyla fırsat verdi. Bunu Türk lirası üzerinden değerlendirmeyelim. Hem euro dolar üzerinden konuşacak olursak hem de genel anlamda Amerikan varlıkları üzerinden konuşacak olursak uzun vade için önemli fırsatlar doğdu. Ve doğmaya da devam edebilir. Özellikle parite tarafında 1.19'ların kırılmasıyla beraber 1.22-1.25 bandına taşınılmasıyla beraber zaten hali hazırda problem yaratan Euro'nun yükselişi Euro bölgesinde enflasyon baskılanmasını sağlarken bir taraftan ticaret problemleri de yaratacak. Dolayısıyla dolar tarafına o zaman geçmenin daha sağlıklı olacağını konuşmuştuk. Emtia konusuna gelecek olursak sürecin başından bu yana zaten, yani yıl başından bu yana özellikle gümüş tarafında kalınmasının daha sağlıklı olan senaryo olduğunu aktarmıştık. Hala düşüncemde bir değişiklik söz konusu değil. Gümüş tarafında işlem yapmaktan ziyade fiziki alımlar gerçekleştirebiliyorsak daha mantıklı olacak. Altın tarafında yine fiziki alımlar gerçekleştirebiliyorsak daha mantıklı olacak. Aynı zamanda bununla beraber de forex piyasasından sürekli halde danışmanınızla görüşerek her bir düşüşü ya da her bir yükselişi değerlendirebilmeniz için kaldıraçlı piyasaları kullanmanızı önermiştim. Bu şekilde her iki taraftan da kazanç sağlama imkanınız ya da kayıplarınızı telafi etme imkanınız forex piyasasıyla beraber mümkün olacaktır. Unutmamanızda fayda var. Bu şekilde öneride bulunmuş olayım ve Japon yeni tarafına geçelim. Şimdi Euro Japon yeni tarafında görüntümüzde dünkü yükselişin ardından Trump'ın testinin pozitif çıkması yen tarafında taleplerin artışına sebebiyet verdi ve 122.83 seviyesine doğru derinleşmelerle karşı karşıyayız. Bu seviyenin altında günlük, daha doğrusu haftalık kapanışı gerçekleştirdiğimiz takdirde 120.95'e doğru geri çekilmeler yaşanabilir. Daha önce dolar Japon yeni tarafında da bu durumun benzerini konuşmuştuk. Euro Japon yeni için de geçerli. Uzun vadede yen tarafında kalmanın daha fazla kazanç sağlatabileceğini aktarabiliriz. Sterlin Japon yeni tarafında da benzer bir görüntü var. 200 periyotluk hareketli ortalamamızın altındayız ve aşağı yönlü potansiyelimiz daha kuvvetli diyebiliriz. Burada da özellikle 133.50'lere doğru derinleşmeler söz konusu olabilir diyebiliriz. Şimdi Şöyle bir sanıyorum petrol ve doğalgaz soruları kaldı. Onun dışında herhangi bir soru kalmadı gibi görünüyor. Petrol tarafına baktığımızda WTI tarafında bildiğiniz üzere uzun vadede özellikle arz problemlerinin ya da daha doğrusu talep artışının gerçekleşmeme ihtimali kuvvetli demiştik. Ve tabii ki bugünkü gelişmelerle birlikte daha fazla düşüş görüyoruz. 36-31'e doğru derinleşme ihtimalimiz dün ile beraber daha kuvvetli hale geldi. Dünkü kapanışı gördüğünüz gibi 39.85'in altında gerçekleştirdik ve 36-31'e doğru derinleşme ihtimalimizi arttırdık. Bu durum doğalgaz tarafından nasıl karşılanmış, oraya bir göz atalım hemen. Gördüğünüz gibi geri çekilmeler devam ediyor ve bu geri çekilmelerin sürdürülmesiyle birlikte daha önce konuştuğumuz gibi 2420 2360 bandına doğru satıcılı seyir gözlemleyebiliriz. Hareketli ortalamamızın üzerinde seyrederken tabii ki 2250 üzerinde tutunursak alım fırsatı olarak değerlendirilebilir diyebiliriz. Ancak petrol tarafında da aktardığımız gibi enerji grubunda bu derinleşmelerin bir miktar daha sürdürülme ihtimali kuvvetli. Şimdi kriptolar tarafındaki görüntümüzde potansiyel olarak korunduğumuzu söyleyebilirim. 10.200-9800 bandı Bitcoin tarafında kırılmadığı sürece Ethereum tarafında daha önce konuştuğumuz gibi 300 doların altına sarkma görmediğimiz sürece alım fırsatları değerlendirilebilir. 370 üstünde tutunamadık Ethereum için. Bitcoin tarafında 10.800 üstünde tutunamadık. Dolayısıyla piyasa tekrar burada satışa geçmiş durumda. Ons altın ve gümüşteki yükselişe rağmen burada düşüş görmemiz tabii ki problem yaratan bir görüntü. Piyasanın güvenli liman talebi gören varlıklara eğilim gösterirken buradan çıkış yapmış olması birkaç yıl önceki görüntüyü bir kez daha tekrarladığımızı gösteriyor ki bu da piyasanın özellikle bu gibi olaylarda, Trump'ın testinin pozitif çıkması gibi olaylarda daha fazla altın ve yen tarafını destekleyeceğini bir kez daha gösterdi. Bu nedenle dikkatli bir şekilde alım fırsatlarının değerlendirilmesi gerekiyor. Zaten hali hazırda Ethereum tarafında özellikle kendi söylemlerimiz bu yöndeydi. Bakın gördüğünüz gibi tabanımızı koruduğumuz sürece bir problem yok. 300'lerin altına sarkma görürsek problemden bahsediyor olacağız. Şimdi platin tarafına geçiş yapalım. Platin tarafındaki görüntümüze baktığımızda 200 periyotluk hareketli ortalama üstünde seyrediyoruz. Güne aşağı yönlü bir şekilde başladık. Bir miktar daha derinleşme gözlemlenebilir. Ancak alım fırsatı olarak 868 civarları değerlendirilecektir diyebiliriz. Fırsat olarak değil ama kademe alışı olarak değerlendirilebilecek olan bölgelerdeyiz. Unutmamakta fayda var. Şimdi bir kontrol edelim. Herhangi bir soru kalmış mı? Sanıyorum herhangi bir soru kalmadı. Şu Onur Bey'in sorusunu gözden kaçırmışız. Şimdi Moody's'in beklentisine bir bakalım, girilmiş mi? Hemen şöyle bir göz atalım. JP Morgan'dan 850 bin beklenti var. Bank of America gördük sanırım az önce, gözden kaçmış olabilir. Şurada 800 bin beklentisi var Bank of America'nın. Citigroup'tan 1 milyon 200 bin beklenti var. Commerzbank'tan 800 bin beklenti. Goldman'dan 1 milyon 100 bin beklenti. Moody's tarafına Morgan Stanley'den 830 bin beklenti gelmiş. Ancak Moody's'i şu an için görebilmiş değilim. Eğer gözden kaçırdıysam lütfen söyleyin ama şu an için beklenti girilmiş değil sanıyorum. Evet, beklenti şimdilik girilmemiş durumda. Gün içerisinde girilirse eğer Onur Bey yine paylaşımlarda bulunuyor oluruz. Figen Hanım, az önce doğalgaz ve petrolü yanıtladım. 1-2 dakika kadar geriye sarabilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Bütün yatırımcılarımıza ve takipçilerimize katıldığınız için ve dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Haftanın son işlem gününü bol kazançlı, huzurlu bir şekilde tamamlamanızı temenni ediyoruz. İyi tatiller dileyelim ve pazartesi sabahı tekrar görüşmek üzere KLAS FX'in Klas yatırımcıları.